Hadi sen aç vlogu.
Ben açamam.
Evet. İnanılmaz bir şey oluyor. Neredeyiz? Şu an neredeyiz?
Şu an Frankfurt Oder'dayız arkadaşlar. Oder da şuradan geliyor. Frankfurt'ta Polonya sınırında Oder nehri var. Frankfurt am Main var ya, Frankfurt Oder var.
Evet.
İkisi de yanlarındaki nehirden alıyorlar isimlerini.
Yani bayağı Almanya'da iki farklı Frankfurt mu varmış?
Evet, bunu çoğu Alman da bilmiyor aslında yani.
Niye geldik buraya? Ne yapıyoruz?
Şu an hayvanat bahçemsi bir yere gideceğiz.
Biraz daha geriden başlatalım.
He, şu an bir tık hayallerimizi gerçekleştirmiş olabiliriz.
<laughs>
Asya Hanım ve ben Erasmus'a geldik. Asya Hanım beni ziyarete geldi. Benim evimde kalıyoruz. Öyle biraz hayallerimizi yaşıyoruz. Burada şimdi yeni arkadaşlarımızla birlikte güzel bir gün geçireceğiz.
Yani bugünkü konseptimiz Almanya'da Frankfurt Oder'da Erasmus yapan Melike'ye ziyarete geldim ve Erasmus'ta birkaç gün.
Çok iyi. Evet.
Yani bayağı bunları çekeceğiz.
Evet, biraz çok keyifli bir vlog olacak.
Biz birbirimizi çok özledik. Çünkü biz 3 aydır görüşmüyorduk. Ben Mannheim'da Erasmus'tayım. Sen de Frankfurt'tasın ve
Evet ve birazcık Almanya'nın birazcık iki ucu gibi bir şey.
polisler evet ve bisiklete biniyorlardı.
Bize mi baktılar?
Az önce de geçen tramvay, evet tramvay makinesi benim fotoğraf çektiğimi gördü ve benim de fotoğrafımı çeksene diye işaret yaptı.
Bu nasıl bir tatlışlık ya? Çok tatlı.
Burası biraz böyle tatlı kasaba gerçekten.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Evet.
Onlar gelecek. Vloglar. Aha bak bir tanesi gelmiş bile.
Ha, evet biz dün tanıştık. Ben dün tanıştım ve herkes çok tatlı burada. Ama şu an utanıyorum çekmeye. O yüzden önce bir insanlardan izin almam lazım.
Sana biraz
Almak ister misiniz elinize o ara?
Ceylanları görmek istiyoruz. Evet.
Korkabilirsiniz.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bunlarla alıp bu ceylanımsı hayvanları beslemeye çalışacağız.
Ceylanımsı.
Ceylanımsı hayvan ama ismini bilmiyor.
<laughs>
Ya buralarını falan yalayabilir bu arada.
Öyle, okey. Bence bu samimiyet benim hoşuma gider.
Isırmıyorsa sıkıntı yok ya. Deneyimlemedik ama umarım belki bugün deneyimlersek.
<laughs> Evet, evet.
Öyle. Çok güzel kokuyor ama.
Bunları besleyeceğiz şimdi.
Evet. Bitki çayı gibi bir şey kokuyor.
bence
Bunları yedirmeye çalışıyor millete.
Aa, teşekkür ederim sağ ol. İnanmıyorum.
Dur lan elimi. Oğlum elimi yedin lan.
Çabuk ol.
Ay şu arkadakileri de verin.
Çok tatlılar.
Aha çok hemen yiyor yalnız.
Hemen pragmatik bir ilişki kurmuşuz. Ve beslememiz bittiği anda sıfır sevgi ihtiyacı.
Evet. Ona mama vermiyorsan seni sevmez. Bu kadar basit.
Çözüm odaklı işte. Endüstri mühendisleri bizim işimiz.
İşte. <laughs>
Şöyle hemen poz verelim.
Koş koş koş.
Bak burada mama var. Vallahi söz.
<laughs>
Yalan söylemiyor. Ay bu bir şeydi ya.
Ben gözlüğümü çekeyim. Bakayım pardon, siz öyle çekin.
Tamam.
Oldu mu?
Havalı. Havalı.
Arkadaşlar backstage evet.
Gerçekten. O fotoğrafların kamera arkası.
Yo, yamuk oldu.
Bence bu burada olmalı gibi.
İsteyen var mı boynu? Ekip alabilir miyiz? Yardım ekibi.
Dur dur. Öyle, bu böyle bence.
Tamam, bunu böyle tutuyorum.
Bak şu an tam oldu bence, aynen. Bak.
Şimdi dur. Videoyu kapatayım ilk önce.
Diyor ki
Bu aradaki de şeylerin korumanın yeterli olduğunu düşünüyor muyuz?
%1 falan yeterli bu yani.
Boğaya bence yeterli değil bu
Değil mi?
O gelse yıkaraktan
arada. Bir anda koşsa yani.
o yetilerini kaybetmiş o.
üzerimize doğru.
Çok tatlısınız. Melike'cim bir fotoğraf uğruna bu tükürük riskini almaya değer mi?
<laughs> Bakalım ödül oyununu kim kazanacak? <laughs> Kendisiyle beraber düşürdü.
Ama gerçekten burada dengede durmak çok zor.
Ha, sen
Yamuk mu?
<laughs>
Yamuk bence, evet.
Bakayım.
Tutunmayacaksın hayatım.
Ya hayır, bırakamam.
Survivor, sen elendin. <laughs> Ben Asena beni düşürdü.
Ben deneyebilirim ben. Hayır. Dur ben buradan düşerim.
Ama tutunuyorsun.
Bak.
Bırak lan.
<laughs> Evet, Asena şu an gerçekten galibiyete doğru yürüyor.
Ya nerede ya?
Begüm biri bir yerimizi kıracak. Kazandım ben.
Şu an kim oldu şampiyonumuz?
Ben.
İyisin. Ay.
İkincimiz.
<laughs>
Ödülün
Gönüllerin şampiyonu.
bu şey miydi?
Bu utanmaz ya.
I like to move it move. Hareket etmeyi seviyorum.
Ama.
Değil mi? Hop.
İyi değilim. Bir de onlara bakmak daha kötü geliyor.
Hop. Mangal yerine orası güzel.
Selam.
Selam.
Her yer bir mangal
Selam.
Selam.
yok değil mi burada? Potansiyel mangal.
Nasıl ön kamera çevriliyordu lan bunda?
Aynen, dün şeyde
Yasaktır burada mangal.
Hatırlamıyorum.
evin orada, yurdun orada başta mangal yaptılar değil mi?
Hadi.
Öldüm öldüm dirildim evde.
Çok iyi değil miydi?
Bayağı değişik bir deneyimdi.
Mide bulantısından geberiyordum.
Senin <laughs> başın mı dönüyor?
Benim hala başım dönüyor.
Bizi
Bilmem benden
Öyle bir
bayağı dönmüş.
dönmüyor.
döndürdüler ki.
Hayır, gönderdi şu an sana.
O yüzden
Asya sana geldi mi?
Gelmedi ama benim yerim olmadığı için gelmiyor.
Gönderiliyor gösteriyor şu an.
Şimdi biz bugün ne yapmaya devam ediyoruz?
Benim açık değil.
Günümüzün devamı nedir?
şu an Polonya gidecek miyiz Begüm?
Ha geldi. Ha?
Polonya.
Ne Polonya'sı? Gidelim.
Bugün mü? Gidelim mi?
Gidelim.
Olur, o zaman biz Polonya'ya gidiyoruz.
Bugün gidelim.
Almanya'dayken herhangi bir yere gitmek kadar kolay. Çünkü her yer birbirine çok yakın.
Polonya'ya yürüyerek falan gideceğiz Begüm.
Çünkü evet, yürüyerek Polonya'ya gideceğiz şimdi. Hadi şimdi de Polonya'ya gidelim.
Polonya'ya gidiyorduk en son ama
Ama şu an Berlin'e gidiyoruz.
çünkü Polonya'ya gidecek enerjimiz kalmadı. O yüzden biz eve gittik. Ertesi gün oldu ve Berlin'e gidiyoruz.
Şu an koskoca bir Türk grubu olarak oy kullanacağız.
Evet, burada gerçekten bu arada inanılmaz.
Bir de Berlin turu.
Demokrat insanlar olarak.
<laughs> İnanılmaz hızlı bir karar oldu. Çünkü ben önümüzdeki hafta falan kullanmayı planlıyordum ve bir anda çok hızlı oy verme kararı oldu. O yüzden heyecanlı.
Ben de Asya'yı dün gece Instagram Reels'larda editli, duygusal editli videoları izlemeyi...
<laughs> Ve manipüle etmeye çalışıyor oy kullanırken kendisi kullanmayacağı için çok rahat.
Çünkü bak o duygusal edit...
Muharrem İnce, sizin onların arkadaşları var, dostları var. Ben yapayalnız Behzat editi.
Yani tek başına ekmek yiyor falan.
Aynen. Ama Twitter, Insta editleri senin damardan şöyle bir giriyor ve ele geçiriyor seni.
Evet ve bir damla. <laughs> Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Muhteşem. Edit tayfa inanılmaz.
Çok çok iyi çalışıyorlar.
Direkt sanatçılar ya. Net sanatçılar.
Evet, bayağı Oscar'lık.
Aynen.
Evet, yoldayız.
Hello.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar. Avrupa Üniversitesi'nden başlıyorum.
Tamam.
Bak, normalde Gartenstraße var da o okula gelirken var, giderken yok. Yarım durak olarak Gartenstraße. Oderturm,
Tamam, doğru.
Zentrum, Kleistforum, Kleistpark, Kantstraße, Kieslingplatz.
Oha, evet.
Kieslingplatz'tan sonra Witzlebenstraße.
Hadi.
Dur, Kant'tan önce ne vardı?
Ben 3 durak biliyorum. Yetiyor.
Kleistpark, Kieslingplatz olmalı. Kieslingplatz'tan sonra Gerhart Hauptmannstraße, ondan sonra İmam 2 numara hayatımız.
Ama ben alkış istiyorum. Hadi.
Bulut var sadece.
Çünkü duvar sadece
Evet, Melike Hanım. İndik.
Efendim canım. Yok.
Çok hızlı bir Berlin.
Evet. Aşkım hava güzel.
Biraz şov, biraz sansasyon. Bunları sen yapacaksın.
Oy kullanmaya gidiyoruz ama önce bir Berlin döneri yiyelim.
<laughs> Evet. Geldik oy kullanmaya. Ne hissediyorsun?
Bu benim ilk oyum olacağı için çok kararsızım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hepsini aynı anda basmayı düşünüyorum. <laughs> Heyecanla.
Röportaj yapıyorlar. Ay şimdi oy kullandım ve hemen yanınıza geldim. İlk fikirlerinizi, hissiyatlarınızı alıyorum. Ay çok pardon. Çok çok.
Aramızda konuştuğumuz alelade.
Evet. Ay, hoş geldiniz.
Görevimizi tamamladık.
Evet.
Başarıyla hallettik.
Başarılı. Nasıl hissediyoruz tam şu an?
Mutluyum. Mutlu ve daha vatandaş hissediyorum.
Rahat. İşte bazen bir iş olur, aradan çıkarman gerekir ya, onun böyle çarpı 10 hali.
Bir rahatlamış hal.
Evet. Evet.
Aynen.
Rahatlamış böyle.
Peki ilk benden başka ilk kez oy kullanan sen vardın. Başka?
Ben var.
Begüm. Nasıldı ilk kez oy kullanmak?
Ağlayacaktım orada.
İş yeri seçimlerinden beri Lale devri bitti.
65 kere kağıda evet bastım.
Sülale devri.
Ki çıksın iyice evet diye. Sonra bir daha bastım. Ben böyle çat diye indirdim.
Ben böyle yaptım.
Tak. <laughs> Bir rahatladım ama. Bastım anda dikkatli bas.
Bir tek ben mi
Geçilmez diye tam ortaladım böyle.
Ay evet, ben çok korktum taşıyacak diye.
Böyle bastım. Kaldı. Ayak.
Bir kavgalar çıktık, inanamazsınız. Ben hiçbir şey yapmadım. Hepimiz açlıktan bayılmak üzere olduğumuz için gezmeye başlamadan önce hemen yemek yiyecek bir yerler arıyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Sadece Asena karar verdi ve çok güveniyorum şu an Asena'ya iyi bir yere gideceğimize dair.
<laughs>
O yüzden evet.
Asena güven veren.
Evet. Gerçekten.
<laughs> Hayır, biliyordur o.
Şimdi gidip bir şeyler yiyene kadar hepimiz bayılmak üzereyiz ve gözler gidiyor yani.
Ben döner yedim, kocaman da bir Bitiremedim.
Hani biz Biz gerçekten orada hem oy stresi yaşadık. Üstümüz arandı, sıra bekledik.
Bak bak şu ikili yazım yapsana şu aradan bak bak bakıyorlar. Çok şey yaşadım.
Keyfin bu kadar yerinde, karnım tok, sırtımda biz ölmek üzereyiz burada stresten de.
Benim keyfim çok yerinde.
Ya çok ilginç geldi. Baksana etrafa.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Burası ben geldiğimden beri tadilatta.
Ha, bu tadilat olmuş. Ben de diyorum niye böyle yapmışlar?
Ve duyduğuma göre buraya 2 sene önce gelenlerde de burası tadilattaymış. Burası hep tadilattaymış. Ben sana değil kameraya bakmam lazım.
Ya evet, Almanya'da Rizeli müteahhit eksiği var bence. Evet, sonunda metro çıkışından şöyle kruvasan, kahve, sandviç bir şeyler aldık. Açık alanda oturarak yiyeceğiz. Çünkü akşam yemeğine Kreuzberg'e gideceğimiz için bir yerde oturmak istemedik. Berlin Duvarı burasıymış ve biz aşırı aşırı şaşırdık.
Ben dönüyorum.
Ve evet.
Avrupalılar gerçekten bir şey abartmak üstlerine yok.
Aynen öyle. Mesela Begüm burası Berlin Duvarı dedi. Ben inanmayıp Yunus'a falan teyit ettim.
Evet, bana diyor ki dalga geçiyorsun.
<laughs> Evet. Herkese tek tek sordum ve herkes aynı şeyi söylüyor. Her zaman olduğu gibi su ve böyle yeşillik gördüğüm anda ortam böyle çok daha tatlı ve hoş bir hal almaya başladı. Biz de burada yerde oturup aldığımız şeyleri yiyeceğiz. Yani gerçekliğini algılayamıyorum ama bir anda herkes çantasından sudoku çıkardı. Ve bir anda herkes sudoku çözmeye başladı.
Ya ben sudoku çözmüyorum. Bu kelime bulmaca.
<laughs> Çok pardon.
Lütfen.
Yüksek seviye bir yerdeyiz şu an.
Ben Sudoku ömrüm boyunca gördüğüm Sudoku'dan daha fazla Sudoku şu an.
Evet. Evet, ben de yani <laughs> bayağı çantada taşınıyormuş yani.
Seviye.
Evet.
Çok hazırlıksız
Sen çık.
Beni
Evet, çok çok
oldum.
kes oradan.
hızlı. Frankfurt Oder'da Erasmus yapmak nasıl?
Çok eğlenceli ama bence bunun sebebi kesinlikle Frankfurt Oder değil. Bunun tek sebebi arkadaş çevresi ve insanlar. Çünkü burada Türkler birbirlerine çok tamamen tutkulu.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve gelip hani oradaki o aitlik hissini burada yaşaman için herkes sana yardımcı olmaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Hani ben ilk geldim, ne yapacağım? İlk günüm çok kötü geçti. İkinci günüm bir arkadaşlarla tanıştım ve dedim ki tamam ya burası güzelmiş ya, havaları iyi. Sonra zaten uzatma kararı falan aldım ama yaşamak için tabii
Benim de kahramanım sensin.
Evet, bu arada benim de kahramanım sensin. Ben buraya öylesine geldim mesela bana yatak verdin ya.
Yatak verdi bu arada.
<laughs> Evet. Ve gece 12'ye kadar evinde koşulsuz harika sohbetler sundun. İnanılmaz.
kalsaydınız 4'e kadar devam.
Evet, bugün ya da yarın
<laughs>
Aa, bugün okey oynayalım.
yapalım onu.
Sen ne düşünüyorsun Frankfurt hakkında hemen?
Aa, hemen. Hemen geldim. Ya ben <laughs> Mannheim'ı da çok sevdim. Çok tatlı arkadaşlarım var ama geldim ve bir günde 15 kişilik bir arkadaş grubunun içine girdim ve geldiğimin akşamı <laughs> 12'ye kadar muazzam bir sohbet. Ertesi gün inanılmaz bir gezi. Bugün Berlin falan. Böyle şey gibi sanki senelerdir arkadaşmışız gibi bir ortamın içinde kendimi aşırı sıcak buldum.
Bence burada bir kültür var gibi, anladın mı?
Evet.
Türkler arasında. Her geleni direkt kabul ediyor. Hani Türk böyle alıyorlar.
Evet. Hoş geldin.
Kapıyoruz.
Şey böyle hani.
Güzel kısmı şimdi mesela siz gideceksiniz belki ama buradan regular olarak kalan çok fazla Türk öğrenci var ve onlar da çok iyi karşılıyor. Mesela seneye buraya Erasmus'a gelecek biri varsa hiç yalnız kalmaz yani.
Ay, mutluyum yani. Çok şükür.
Mutluyum.
<laughs>
Hadi bu soruları şimdi gidip oradaki insanlara sorarak onların da anlık cevap verme yetilerini
Ama şey, bir de böyle kritik bir şey soralım.
Çok kritik, evet. Bir gerelim onları.
Röportaj yapmaya geldik.
Hayvanları sever misin?
Hayır. <laughs> Bu şehirde, Frankfurt'ta Erasmus yapmak nasıl?
Küçücük, küçücük yani şu kadar.
Biz çok sövdük az önce.
Üzerimizde ceketler böyle memleket mi olur?
Burada daha büyük olur.
Tayinimi istiyorum ben buradan yani mümkünse.
Değil ya, o kadar
Değil mi?
Şaka yapıyorum. Çok
Bundan sonra benim
İnsanlar güzel.
Arkadaşlarımın sayesinde çok güzel bir yer.
Evet,
Evet, birazcık buradaki ortam, evler, okul, öyle genel.
Zor. <laughs> Tek kelime okul çok zor.
Bu kadar Türk arkadaşım olduğunu düşünmüyorum. İkinci olarak Türkiye'de bu kadar Türkçe de konuşmuyorum.
Türkiye'de bu kadar İzmirli yok.
Evet.
En çok burada var.
Evet.
Hayatımda ilk defa burada Egelilerle tanıştım ve.
yani. Türklerle. Benim İngilizcem daha da kötüleşti.
Evet.
Sıkıntı var, Türkçem birleşiyor ama. Türkçem birleşiyor yani.
Onu yaşayan arkadaş oldu. Gelirken B2 Almancası vardı. Çocuk A2'ye düştü.
Genel olarak 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz burada Erasmus yapmaya?
Burada Erasmus yapmaya şu an için 8,5.
Güzel.
Oo iyi.
Frankfurt'ta değil mi?
Evet.
Ama her şeyi düşün.
Her şey, ya 8 falan bende ya.
Güzel. Sen burada. Litvanya'da Erasmus yapmak nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
10 üzeri
8. Güzel. Okul nasıl orada?
Çok güzel.
Güzel mi? Harika. Ve Erasmus öğrencisi istediği şey.
Peki oradaki ortam, Türk ortamı, öğrenciler.
Evet.
Türk ortamı yok.
Türk yok.
Yabancı ortam, İspanyollar çok.
Ya Erasmus yaşanıyor yani.
Evet, o biraz Erasmus yaşıyor, onu sevmedik.
Evet. Evet. Asena.
Latino var mı Latino?
7. 3 puanı nereden kırdın?
Güzel durdu ama ya.
Frankfurt çok küçük bir şehir. Gerçekten çok sıkıcı.
Bizde de var ama Latino ya.
Ya yok
Bak buraya bak, insan görüyorsun.
İnsanlar var evet.
Frankfurt'ta hayatımda bu kadar insan gördüğümü düşünmüyorum.
Yok evet.
Çok küçük bir şehir, o yüzden puanım 3 puan kırılır oradan.
Anladım. Evet.
Berlin güzel.
Gaza geldim. Kameranın
Ama etler pişmemiş.
Yani yaşlı ruhluysan Frankfurt Oder'i seversin. Emekli hayatı falan yaşıyorsan öyle ama onun dışında yok.
Kanka biraz düşük Verdim.
Bir tane club var. Bir tane club var. Ben full spora gidiyorum zaten, yapacak çok bir şey yok.
MC
Öyle yani. MC.
Oder'de yapılacak en efsane şey Bahnhof'a gidip şehri terk etmek.
<laughs> Ama bu Almanya için
Söylemem dışında.
Evet, buraya gelecekler yaşını söylemesin.
Yani herkes kabul edilmiyor mu burada aslında?
Evet, yaşlılara, benim gibi genç dedelere karşı bir ön yargı var.
2002 ile 2003'lü deriz yani.
Evet, işte o yüzden keşke söylemeseydim. Ben Erasmus için değil, ben regular öğrenci olarak geldim. O yüzden memnunum. Böyle kısa vadede çok büyük eğlence beklentilerim yok. O yüzden biraz huzur <laughs> isteyen insanlar için, bir damla huzur isteyen insanlar için Frankfurt Oder'de okumak son derece keyifli. Puanım 8.
Harika, teşekkürler. Evet, istek şarkı istiyor. Aşama aşama kaydediyoruz.
But because of the sun, it's like a little bit blurry. We can do one more.
Yeah.
We're waiting for our friends, and when they come, we're gonna do it.
Okay, thank you.
Okay.
Fotoğraf çekilmek için gelmelerini bekliyorduk. El salladığımızı düşünüyorlar ama biz sadece çabuk olun diyoruz.
Koşun artık.
Bakın burada Fotoğrafımızı çekiyoruz şöyle.
Turist foto.
Ay muazzam, evet.
We can do like.
Okay.
Yeah. Okay. So
Bakayım.
How much for one?
Ne kadar isterseniz dedi.
Gönlünden ne
Vallahi.
Fıstık ne yapıyorsun?
İşte gerçek Berlin'i bize ne gösterdi? Burada hostel varmış. Gemi hostel. İnanılmaz. Çok büyülendim. Evet. Yani burası böyle hiç Frankfurt'taki ya da Mannheim'daki gibi falan gösterişten nehir değil. Gerçekten böyle deniz gibi kocaman. Böyle insanın içini çok açan bir tarafı var. Yani gerçekten Bağcılar metrosu kadar kalabalık bir metro diyebilir miyiz?
Evet.
O kadar diyemeyiz ama gene çok kalabalık diyebiliriz.
Evet.
Bir de son saniyeleri sıkışıp içeri girmeye çalıştık. Melike en son dedim ki girebilir miyiz? O dedik gireriz, biz metrobüse bindik.
Alışız ya.
Yani İzmirli olarak ben böyle bir rezillik görmedim.
Evet, sen birazcık şaşırmış olabilirsin.
Bayağı Hedefimize ulaştık.
Durmadan ilk defa.
Kreuzberg'e geldik. Biz böyle çok romantik bir yerden geçiyoruz Kreuzberg'de. Biraz da gün battığı için falan çok hoş görünüyor. Şöyle bir akşamüstü. Bu arada ben ölmek üzereyim arkadaşlar. Çünkü bence bana nazar değdi. Aşırı <laughs> derecede başım ağrıyor ve midem bulanıyor. Gerçekten ölmek üzereyim. Melike bana gerçekten koştur koştur çay buldu. Bir yerin tuvaletine girdim, elimi yüzümü yıkadım falan böyle. Hayatta kalma mücadelesindeyim. Hi. <laughs> Ve gerçekten şu an Berlin zorlu.
Şu an daha iyisin mi?
Çok şükür iyiyim. Anneme dedim ki anne beni bir oku üfle.
Evet, sana bir el masajı yapayım bir de ben.
Evet. İyi geldi biliyor musun el masajı bana?
Diyorum sana, inanmıyorum ki.
Evet. İnanıyorum, acıtıyorsun sadece.
Acıması lazım zaten, olayı budur arkadaşlar.
Ekip olarak ikiye ayrıldık ve biz iki kişi <laughs> olarak eve geri dönüyoruz.
Yaşlı ve yorgunlar olarak.
Evet, ekibin geri kalanı yine devam ediyorlar. 9.30'da devam ediyorlar. Bizim şu an eve gidiş yolumuz 1,5 saatten daha fazla.
Aynen öyle.
Şimdi birkaç şey söyleyeceğim. Bunları az önce çekemedim çünkü ben ölüyor vaziyetteydim ama çok şükür kendime geldim. Dünyanın en kötü metrosuna bindik arkadaşlar.
Belki de.
Hani neydi o?
Dökülüyordu duvarlar falan.
Evet.
Zaten bir şey diyemiyorum yani, Avrupa bir şeyleri abartmışlar zaten.
Evet, çok ekstrem derecede evsiz sayısının yüksek olduğu, aşırı kötü kokan, çok kalabalık.
Ve zaten <laughs> bize bakıyor.
<laughs> Çok kötüydü yani.
Ve her yer Bira ve idrar kokuyor.
Çok. Yani şöyle bir yer ama siz gerçekten kokuyu alamadığınız için çok şanslısınız şu anda. Bu kadar. Tavan yüksekliği bu arkadaşlar. Tekrar dokunsana tavana. Budur yani. Sen kaçsın?
Ya bu mimariye aykırı insan fizyolojisi.
1.60. 1.63 müsün?
<laughs> 67'yim ben.
<laughs> Sen kaçsın? Oha. Kavga çıktı. Bir şeyler yaşanıyor.
Kavga çıktı.
Dünyanın en güvenli olmayan şehrindeyiz biliyor musun şu an?
Herkes böyle bakıyor. Bir de bu şeyler oluyor.
Şimdi beni dövmesinler kameraya çektiğimi görüp ya.
Ayşe sen onu biraz kapa gel ya da birazcık şöyle gel.
Tamam. Tamam.
<laughs> En büyük sorunu söylüyorum sen. Burada bizim o abilerimizden yok. O toplu taşımadaki gerçekten olaya el atan abi var ya soyucudan.
Aynen.
O yok işte.
Böyle şey bir olay çıktı. Gel kardeşim sen falan diye birini uzaklaştırır.
Birinin öyle bir toparlaması lazım onu.
Evet.
Bir sorun çıktı mı böyle.
Evet.
Telefonunda Instagram Reels kaydırmamalı. Yani bir kişi bunu yapmalı.
Bir müdahale etmeli. Yani benim hayatımı çok kurtardı o abiler.
Her topluma ihtiyacı olan bir kesim bence o kesim.
Evet.
O yüzden geldi bizimki.
Bence de. Geldi, hoş geldi. Şöyle ki biz bugün Polonya'ya gidiyoruz ve işin güzel kısmı Frankfurt Oder'dan yürüyerek Polonya'ya gidebiliyor olmanız. Çünkü bayağı yakın, tam sınırda zaten Berlin'le işte Polonya sınırında bir şehir olduğu için burası her yere gitmek bu taraftaki yani ülkenin doğu tarafındaki her yere gitmek oldukça kolay. Biz de bugün Polonya'ya gideceğiz. Şimdi az önce Melike ile sohbet ediyorduk ve ben dedim ki burası sanki böyle kasabaya birisi geldiği anda herkesin fark ettiği sanat filmleri vardır yani o kim falan dedikleri. Hani öyle daha küçük bir şehir havası verdi. Sonra yürüyorduk. Sonra bir adam bize baktı ve dedi ki selamünaleyküm, her şey yolunda mı gibi bir şeyler. Arkadaşlar <laughs> şu an Frankfurt Oder'den Polonya sınırında bir köprüden yürüyerek geçiyoruz ve inanılmaz bir manzara var. Manzara beni çok yükseltti bir anda. Ama muazzam da köprünün arka tarafı da çok güzel. Bir hadi oraya gidip bakalım.
Haydi devam edelim.
Bayıldım. Hadi gidelim. <laughs> Vallahi enerjim geldi.
<laughs>
Size nacizane birkaç önerimiz var. Öncelikle bu geçiş aşamasında birkaç tane kayık koymanız. Az önce Melike önerdi bunları. Dedi ki şu adacığı bir kafe yapın.
Para kazanmayı bilmiyorlar ya.
Evet, birazcık turistik hale getirin buraya diyoruz. Bizi çekecek kimse yok. O yüzden ben de kuracağım. <laughs> Asla, asla çıkmıyor ama. Lütfen kameram çalınmasın. Koşuyorum. Nedir bu gülme krizinin sebebi hayatım? <laughs> Fotoğrafımı çek dedim.
Ver, ver.
Gerçekten hem Almanya'nın doğu kısmı hem Polonya geldiğimizden beri küçük bir kasabadayız ve insanlar sürekli iletişim halindeler bizimle. Hele bir yabancı gelmiş yani o yabancı da biziz. Herkes iletişime ve bunlar kime çok açık.
Aynen öyle. Ve balkonda <laughs> oturmuş bizi şey yapıyorlar. Kamerayı onlara çevirmek istemiyorum ama.
Evet. Allah aşkına şu şehre bakın, Melike canı istediğinde buraya 20 dakikada gelebiliyor yani. Bunu birazcık kıskandım.
Çok azıcık.
Nehir bayağı iyi ya. Bence havadan dolayı. Kışın mesela güzel olmaz gibi.
Kışın hiçbir yer güzel değil ki burada. Benim Polonya'ya dair bildiğim tek şey Emirhan Başalan'ın YouTube videolarını izliyordum. O da Erasmus'a Polonya'ya gelmişti. Ve işte böyle yurt fiyatlarına falan baktığımda sanki 150-170 euro arasında verdiklerini hatırlıyorum yurda.
Onlar çok ucuzmuş.
Evet, yani buradaki para birimi zloty olduğu için tabii ki Almanya'ya kıyasla hem hibesi daha az Erasmus'ta hem de fiyatlar çok daha iyi. Mesela kahve aldık, uygun yani buradan almak gibi oluyor biraz. Şimdi biz tekrar Berlin'deyiz ve buradaki tren istasyonunda valizimizi bırakıp akşama kadar gezeceğiz. Sonrasında artık ben Mannheim'a döneceğim. Muazzam mantıklı. Gün içinde yoksa bununla gezecektik. Şimdi alışveriş yapma niyetiyle birazcık Berlin'de vakit geçirmek istemiştik. Çok güzel ikinci elcilere bakmıştık. Ondan sonra New Balance'a falan gidecektik. Lakin bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı olduğu için her yer kapalı. O yüzden sadece daha turistik yerlere gezip gideceğiz.
Birçok durak koyduk sıraya ama duraklarımızın hepsinden elimiz boş döndük.
Çok.
Bütün kapılar kapalıydı bize.
Evet, o zaman ne yapacağız? Mecbur tekrar geleceğiz.
Evet.
Ne yapalım? Bizlik bir şey yok yani.
Kaderimizde varmış.
Aynen öyle.
<laughs>
Her yer kapalı diye çok üzülüyorduk ve karşımıza bir anda şöyle bir pazar çıktı ve her şey var burada.
Bir lady gördüm.
Ve 2 euroymuş bunlar mesela. Şimdi ceket bakacağız.
Çok iyiler.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tadım yapacağız.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Bizim favori etkinliğimiz böyle bir iki yaz öncesinde sabaha kadar Hatay Sandıkçı izlemekti.
Bir yazımız beraber onu izleyerek geçti.
Evet, muazzamdı gerçekten.
Gece yatarken uyuyakaldım.
Evet. <laughs> Ha, evet, Süt Burger. Süt Burger'i izle.
Süt burgeri yapmıştı değil mi?
Evet, çok iyiydi.
Her şeyi yapıyor.
Her şeyi.
Tavayı ocağa ekliyor.
Ya muazzamdı. Bir dondurma aldık.
Bayağı.
Neli bu?
Bu kukili berili şey.
Kukili berili. Cidden güzelmiş. Ben buna 3.80 verdim.
Çünkü handmade diyor.
Hı. Bu ne kadardı?
2.80.
Karışık yapmıyorlar.
Mix yapılan.
Tek bir çeşit seçebiliyorsunuz. Ne oluyor Melike Hanım? Berlin'deyiz. Berlin kapısının önündeyiz. Bir şeyler yaşandı.
Bizi polisler az önce kolumuzdan tutup çekti buraya. <laughs>
Burada Berlin kapısının önünde bazı gösteriler yapılıyor.
Arkası çok güzel.
Kıyafetiniz çok uyumlu gösterilere. Bu yüzden katılmak mı istediniz?
Katılayım mı?
Lütfen buyurun. <laughs>
Şu an son aktarma durağımıza doğru yoldayız. Bir tık yorulduk çünkü yol bulmamız zor oldu. Çok şükür güvenlik abiler yardım edince yollarımızı aldık. Birazdan ayrılacağız. Aslında 24 geç, yani 10 dakika sonra treni varmış.
Güzel bir hafta sonuydu.
Bayağı güzeldi. Artık sizlerle vedalaşamadım. Bir daha gelmek zorundasınız.
Evet.